Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yepyeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Uzun bir zaman oldu. Yaklaşık iki ay oldu. Video çekmememin sebebi arkadaşlar biliyorsunuz ki sınava hazırlanıyorum ve sınava hazırlandığım için de video çekme vaktim olmuyordu. Araca bindik yanlışlıkla. Yalnız oyunda e, ses baya fazla geliyor. Umarım bu videoya fazla yansımıyordur. Evet, bir emlakçı ile konuşun ve bir, bir dükkan satın alın demiş. Şimdi emlakçı nerede? Yeni indirdim. Ee, beraber oynarız diye. Ha tamam, emlak buradaymış zaten. Şurada market var. Emlak da burada. Evet, hemen emlağa girelim. Emlağa bak. Konuşmak için dokun. Bu binayı üç bin doları karşılığında satın alacaksınız. Tamam, onayla. Mağaza ismini girelim. Sedat Giyim. Tamam. Evet, tamam, hoş oldu. Evet, şimdi mağazayı, mağazadaki çöpleri temizle diyor. Nasıl temizliyoruz? Ha, böyle basıyoruz. Kayboluyor. Ben oyunun sesini kıstım. Şöyle bir açayım tekrar. Burada bir laptop var. Galiba onlardan da malzeme sipariş edeceğiz. Eğer hoş, oyun hoşunuza giderse alsana ya. Heh. Bir de burada kaldı. Tamam. Arabaya bin. Binelim. Ok ile işaretlenen yere git. Hani ok? Arabaya gerek var mıydı? Biz boş boşuna aracı kullanıyoruz. Araca gerek yok ya. Şöyle yürüyerek gitsek daha hızlı gideriz. Mağaza düzeyi birinci seviye. Ok ile işaretlenen yere git. Satıcıyla konuş. Satıcımız bu. Bizim de iki bin beş yüzümüz kalmış. İnşallah yeter. Merhaba satıcı kardeş. beş yüz dolarlık bir mağaza tezgahı satın alacaksın. Mobilyalar doğrudan mağazanıza teslim edilecek. Okey, okey. Hemen tekrar mağazaya gidelim.
Arabayı ve mağazaya geri dön. Ya şimdi harita küçük olduğu için araç kullanılmıyor. Özellikle aracı kullandığım zaman da ses yüksek çıkıyor. Burada da araç galerisi var. Şu araç arabalar da güzelmiş baya. Evet, dediğim gibi iki ay oldu. iki aydır video çekemiyorduk. Derslerden dolayı. Hala dersler var. Sınava hala bir yaklaşık bir haftalık bir süreç var ama ben video çekmek istedim. Daha fazla ürün sipariş etmek için düzgün bilgisayar, tamam, dizüstü bilgisayarımızı hemen kullanacağız. Bir dakika. Akıllı telefon kılıfı satın al. Evet, hızlandıralım. Raf. Biz hangi rafı satın aldık abi? Ha, geldi. Oyunda acaba hırsızlık olayı var mı? Rafları ürünü yerleştir, yerleştirelim. Aç. Nasıl yerleştiriyoruz? Ha, üstte. Yer. Ha, tamam. Çöp kutusuna at. Atalım. Fırlat. Fiyat aralığını belirlemek için radyasyona dokun. En yüksek fiyattan satalım mı? otuz yediye aldık değil mi? elli liraya satalım. Evet, mağazayı açalım. Evet. Ve müşterinin gelmesini bekle diyor. Bekleyelim. Tezgah görevini de biz yapacağız? Ödeme yapma. üç defa ödeme. Buraya basınca ne oluyor? Ha, buradan ayrılıyoruz. Okey. Bakalım alacak mı? Aldı mı? Oo, iki tane almış. yüz bir lira. Ver bakayım. Ne kadar para üstü diyoruz? kırk sekiz lira. kırk kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Tamam, hadi git. Ne? Harcanan paranın geri kalanı çok az. Ha, kırk sekiz lira on kuruş. Hadi git. Hoş geldiniz, buyurun. elli lira. Nokta doksan beş kuruş. Tekrar bekleriz, güle güle. Sen de mi kredi kartı? Güle güle. Bu da kart. Ay, yüz bir lira. Bu iki tane aldı işte değil mi? Evet. Oyun hoşunuza giderse arkadaşlar çekmeye devam edeceğim. Oldukça zevkli. Bu arada ürün kalmadı. elli lira. doksan beş kuruş, güle güle. Hoş geldin abicim. Sen de sen de bir tane almışsın. Ürün kalmadı biliyorum.
Tekrar bekleriz, güle güle. Ödemeden ayrıl. Hemen yeni sipariş verelim. Ne kadar oldu? Evet, mağaza listesi. Mesela bir tane bundan sipariş verelim. Bir tane bundan sipariş verelim. Bir tane bundan sipariş verelim. Ve bir tane bundan sipariş verelim. bin yüz yetmiş altı lira. Satın alalım. Ürünlerin gelmesini bekleyeceğim. Evet. Ürünü geldi. Alalım. Eğer hoşunuza giderse dediğim gibi arkadaşlar çek. E, aç. Tamam. Fırlat. Al. Aç. Yanına dizebilir miyim? Lan almayın. Ürünlerimi almayın lan. Abla sen çok büyük bir hata yaptın. altmış bir liradan satacağım. Temiz kar çıkartmamız lazım. Geldim efendim, geldim. Ne kadar ödüyoruz? on üç lira. Ay yanlış ödedim. Sıfırla. on üç lira yirmi beş kuruş. Buyurun güle güle. on iki buçuk. on iki buçuk. Ha, on iki otuz. Pardon, on iki on yirmi otuz. Niye sıfırlıyorsun ki? on yirmi otuz güle güle. üç tane. yüz seksen üç lira yetmiş beş kuruş. Tekrar bekleriz. altmış bir lira yirmi beş kuruş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Önceki reklamdan dolayı kusura bakmayın. Böyle arada çıkıyor. altmış bir lira yirmi beş kuruş. Yeni ürünlerimiz gelmiş. Ben bir bunları da dizeyim. Rafta yine ürün kalmadı.
Arttırabiliyor muyuz? Maksimum şey değil mi? Arttırabilseydik iyiydi. Neyse. Aç diyelim. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ya aslında bir çalışan olsaydı bir şeymiş ya. Orayı değil. Şurayı fırlatacaksın. Neyse. Geldim efendim, geldim. otuz sekiz lira ödeyeceğiz sana. on. Hmm. Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam ediyor. Ne kadar verecektik? otuz sekiz lira verecektik buna. Buyurun. Sana da otuz sekiz lira veriyoruz. on, yirmi, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Buyurun. üç tane kart ödeyecek. Oo valla kart ödemedi. on altı lira. Tekrar bekleriz. yüz seksen üç lira. Yani aldığımız ürünlerin arkadaşlar fiyatlarını, şeylerini çıkartıyoruz. Evet, gün sonu yapıyoruz ve günü bitiriyoruz. Elimizde ürün kalmadı. Şöyle ödemeden ayrıl. Dükkan kapalı. Yeni ürün lisansı satın aldın demiş. Almayacağım. Yeni ürün satın alalım. Evet, on kuruşumuz kaldı. Şu yeni ürünlerimiz de gelsin arkadaşlar. Bunları da satalım. Evet, karşıda market var. Kullanılıyor mu bilmiyorum. Sedat giyim yazdım da biz giyim, yani giyim yapabiliyor muyuz? Ürünlerimiz geldi. Ürünlere bakacağım da. Yani mobilya, ha tamam, mobilya satabiliyoruz. Raf alalım. Ama raf alamıyoruz. bin dolarımız var. Şey, masa alabiliyoruz. Burada banka var. Bankadan para çekme olayı olsaymış iyiymiş. Neyse. Şu yeni gelen ürünlerimizi dizelim. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Az önce telefon çaldı, o yüzden e, videoyu kestim. Yani bir yerden kesik olacak. Artık orada beni uğraştırır ya. E buradan devam edelim.
Evet, bu kadar mı ürün? Keşke ucuza alabilseydik ya. Yeni gelen ürün var mı? Aa, bir tane daha geldi. Güzel. Açalım. Onu da üste doğru dizeceğiz. Okey. Bir ürünümüz daha geldi. Yer kalmadı. Onu nereye dizelim? Onu da şu aşağıya mı dizelim? Aşağıya dizelim. Bayağı kar edeceğiz arkadaşlar. Yukarı dizelim. Tamamdır. Evet, dükkanımızı açabiliriz. Artık bunları da satalım. Videomuzu da bitirelim. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar videoları üst üste çekeceğim için yine sıkıntı olacak benim için. Evet, müşteri bekleyelim. Yeni bir ürün lisansı satın al. Abi biz onları nasıl satın alıyoruz? Neyse. Müşterimiz gelecek. Maşallah dört tane. yüz kırk beş lira. Evet arkadaşlar, yine reklamın azizliğine uğradık. Abla bir tane ne be. Para üstü iki yetmiş beşe. Verdin. Para üstü yetmiş beş kuruş. Çekelim abicim. Çekelim abicim.
Hoş geldin abla. Çekeyim ablam. yüz seksen üç lira yetmiş beş kuruş çektim güle güle. Maşallah beş tane iki yüz kırk beş lira. üç yüz altı lira. Para üstü yok. Teşekkürler abicim, devam et. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani oyunda gerçekten güzel para akışı var. Yani bütün parayı bitirmiştim. Dükkanı açmadan on liramız vardı. Şimdi bin altı yüz altmış dört lira elli beş kuruşumuz var. Gerçekten güzel bir oyun akışı, şey, para akışı var oyunda. üç yüz altı lira. dört tane almış. iki yüz kırk beş lira. Güle güle. iki yüz kırk beş lira, para üstü elli beş lira, elli beş lira. Buyurun. Etraflarda da zaten malzeme kalmadı. iki bine de çıktık. üç yüz altı lira çekeyim ablacığım. Arkadaşlar böyle reklam çıkmaları çok kötü ya. Gerçekten baya baya kötü. İkide bir videoyu kesmek zorunda kalıyorum. Etrafta da malzeme kalmadı. yüz yirmi iki lira elli kuruşumuzu çektik. Güle güle ablacığım. Kalanları da sen almışsın. Teşekkürler. yüz seksen üç lira yetmiş beş kuruşumuzu da çektik. Ve malzeme kalmadı. Abla sen neyi alacaksın? Kapalı. Evet, gördüğünüz gibi. Güzel bir satış oldu. üç bin üç yüz on sekiz liraya çıktık. Full doluyken arkadaşlar ancak bu kadar oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer oyunu beğen... Yalnız bu lisans alma olayı ne, ben onu henüz çözemedim. Yeni ürün lisansı. Ha bu. Mağaza yeni bir raf ve masa yerleştirin. Tamam, alalım. Onları da alalım. Mobilya. Yeni bir raf ve bir masa. iki bin yedi yüz elli lira. Aldık. Hızlandıralım. Bir tane daha hızlandıralım.
Açalım. Bu rafı da sağa doğru döndür. Yerde. Önce ters koymuştuk. Zaten alabilirim. Bu da aldım. Evet, masa. Yani masayı nasıl koyacağız? Masanın amacı ne, ben onu anlamadım. Ya dükkan gerçekten kötü ya. Masayı da bıraktık. Bu ne? Bunu buraya bıraksam benim için burada sıkıntı çıkartır mı? Yo. Burada kalsın ya. Bu orada beni deli etti orada. Mağazanın alanını artırmak için yeni bir bölüm satın alın. Nasıl satın alacağım ki? altmış sekiz liram kaldı ya. Alanı büyütmemiz lazım hakikaten. Ha, büyüme sekiz bin lira. Abi sekiz bin baya çok zor. Yani her iki rafı da benim doldurmam lazım ama para kalmadı. altmış sekiz liram var. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.